Süreyya'cığım şundan bir tane alayım ben. Bir tane de şundan. O neymiş öyle? Bir tane de şundan. Süreyya'm, bence sen bu banka işlerini bırak. Direkt yemek işine gir. Her şey müthiş güzel olmuş.
Bir kadın hem evini çekip çevirebilir hem de işiyle ilgilenebilir Ali.
Sonra hayat müşterek. Ben de yardım ederim sana. Elimden ne gelirse yaparım. Yeter ki sen iste. Süreyya'm sende bir şeyler var.
Yok bir şey.
Var var. Dünya güzeli karım benim. Nedir seni bu kadar üzen?
Dün biriyle karşılaştım.
Kiminle?
İstanbul'a geri dönen bir hayaletle. Anita von Wilhelm.
Bir saniye beyefendi, randevunuz var mı?
Al sana randevu.
Her Ali bitti.
Ne cüret? Kes lan! Seni boğazlamak için milyon tane sebebim var. Hele şimdiki dünyaya bedel. Seni bir daha karımın yanında görürsem... Davranmayın lan!
İndirin silahları, indirin.
Anladın sen onu. Çekilin lan!
Bırakın gitsin.
Sefaret basmak ne demek? Eşkıyalığa mı başladın? Diplomatik selahiyeti olan birinin boğazına bıçak dayamak ne demek Ali?
Kaç kere anlatacağım paşam, karım.
Kes! Padişahımız efendimiz sual ettiğinde de Anita hasması benim karımın ayağına basmış, ben de sefareti bastım mı diyeceksin.
Sultanımız beni anlar paşam.
Ama sen bu beynelmilel münasebetleri hiçbir zaman anlayamayacaksın Ali. Eğer şimdi o katil Anita padişah efendimizin huzuruna çıkmadıysa bil ki elleri temiz olmadığındandır, kirli olduğundandır. Yoksa şimdiye kadar çoktan gitmişti kellen.
Süreyya'ma feda olsun, ne yapayım paşam?
Öyle mi?
Paşam.
Ne var?
Buyurun.
Esat Paşa.